Kırmızı güç domatesin faydaları nelerdir? Kıpkırmızı rengi ve enfes tadıyla salataları, yemekleri renklendirip tatlandıran domates, güçlü bir antioksidan kaynağı. Domates sadece yemeklerimize lezzet katmakla kalmıyor, vücudumuza da pek çok açıdan fayda sağlıyor. Cilt sorunları, diyabet, idrar yolu enfeksiyonları, sindirim sistemi sorunları, kan dolaşımı, kolesterol seviyesini düzenlemesi, böbrekleri koruması, erken yaşlanmayı ve iltihabı önlemesiyle dikkat çeken domatesin faydalarını sizler için araştırdık. Astıma iyi gelir. Kan yapıcı özelliği vardır. Susuzluğu giderir ve dinlendirici etkisi vardır. Bağışıklık sistemini korur. Kalp hastalıklarına karşı korur. Kanseri önleyici bir etkisi vardır. Katarakt hastalığı oluşumunu önler. Kötü kolesterolü önemli ölçüde düşürür. Tartar oluşumu ve diş çürümesi gibi riskleri azaltır. Sağlık Reçetesi olarak sizlere birbirinden değerli bilgiler ve içerikler sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.